Tam yirmi beş yıl. Pallet kasabasından çıkan o pijamalı çocuktan dünya şampiyonunun karşısına dikilen bir ustaya. Ash Ketchum versus Leon. Bu sadece bir final maçı değildi. Bu anime tarihinin en büyük güç gösterisiydi. Ama bu savaşı izlerken çoğumuzun gözden kaçırdığı bir detay var. Leon sadece güçlü olduğu için Monarch değildi. O rakiplerinin stratejisini kopyalayıp onlara karşı kullanan bir dahiydi. Peki Ash, Cinderace, Rillaboom ve o yenilmez Charizard'ı sadece dostluk gücüyle mi yendi? Yoksa arka planda kare kare incelediğimizde ortaya çıkan bir taktik dehası mı vardı? Bugün Ash'in galibiyetinin altındaki teknik detayları, Leon'un yaptığı kritik hatayı ve Pikachu'nun o imkansız dayanıklılığını masaya yatırıyoruz. Ben Piksel Bey, hoş geldiniz. Maç başlıyor. Hazır Pokemon konuşmuşken aramıza yeni katılan taze bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Anime Evreni. Daha yolun çok başında ama Beyblade tutkusu gerçekten de harika. Eğer bu topluluğun büyümesini istiyorsanız yeni açılan bu kardeş kanalımıza bir şans verin. Gidin bir içeriklerine bakın derim. Linki açıklamaya bıraktım. Desteklerinizi bekliyor. Analize başlamadan önce şu fili odadan çıkaralım. Ash bu maçta hile mi yaptı? Normalde dünya şampiyonası kurallarına göre bir eğitmen maçta sadece bir mekanik kullanabilir. Ya Mega Evrim ya Z hareketi ya da Dynamax. Ama Leon maçtan hemen önce ne dedi? "Bana her şeyinle gel Ash." Bu Leon'un kibrini gösteriyor arkadaşlar. Leon o kadar güçlüydü ki Ash'in üç mekaniğini birden kullanmasına izin verdi. Ve analizimize göre Leon'un ilk hatası buydu. Gengar'ın Gigantamax formuyla sahayı kontrol etmesi, Lucario'nun Mega evrimiyle mister Rime'ı indirmesi, Ash, Leon'un esnek stratejisine kaotik bir güçle karşılık verdi. Eğer tek mekanik kuralı olsaydı, üzgünüm ama Ash bu maçta üçüncü Pokemon'da kaybederdi. Herkes finaldeki Pikachu versus Charizard'ı konuşuyor. Ama bu savaşın teknik olarak kazanılmasını sağlayan asıl isim başkaydı. Sirfetch'd. Bakın, Leon'un Rillaboom'u tam bir canavardı. Ash'in takımını süpürüyordu. Sirfetch'd ne yaptı? Kendi vücudunu feda ederek kalkanıyla o korkunç saldırıyı karşıladı ve Rillaboom'un hızını kesti. Buradaki teknik detay şu. Sirfetch'd Meteor Assault kullanırken sadece saldırmadı. Aynı zamanda sahadaki Psychic Terrain, psikik alan etkisini de dağıttı. Bu hamle olmasaydı Ash'in Lucario'su asla mister Rime'ı yenemezdi. Ash burada satranç oynar gibi piyonunu feda edip vezirini korudu. Ve geliyoruz finale. Leon'un asları Cinderace ve Charizard. Leon'un Cinderace'i Libero yeteneğine sahip. Yani saldırı yaparken türünü değiştirip her zaman same type attack bonus alıyor. Teknik olarak savunulması imkansız bir rakip. Pikachu bu hız ve güç karşısında nasıl dayandı? Cevap basit. Ash'in karşı kalkan stratejisi. Ash, Pikachu'ya sadece saldırmayı değil, elektriği bir zırh gibi kullanmayı öğretti yıllarca. Charizard'ın G-Max Wildfire saldırısı sahayı cehenneme çevirdiğinde Pikachu fiziksel olarak dayanmadı. Pikachu irade gücüyle dayandı. Burada anime mantığı devreye giriyor diyebilirsiniz. Ama teknik açıdan bakarsak Ash, Charizard'ın en büyük zayıflığını kullandı. Charizard devasa cüssesi yüzünden yakın dövüşte hantal kalıyordu. Pikachu boyut avantajını kullanarak o alevlerin arasından geçti. Maçın kırılma noktası, Pikachu yere düştü. Hakem maçı bitirmek üzereydi. O vizyon sahnesi. Ash'in yirmi beş yılda tanıştığı tüm Pokemon'ların Pikachu'ya güç verdiği o an ve teknik bir analizden öte serinin ruhuydu. Ama teknik olarak ne oldu? Pikachu uyandığında vücudundaki tüm statik elektriği tek bir noktaya topladı. Leon'un Charizard'ı en güçlü saldırısı olan Fire Blast attı. Pikachu ise Z hareketiyle değil, saf ham bir Thunderbolt ile karşılık verdi. Buradaki detay muazzam. İki saldırı çarpıştığında Charizard'ın gücü patlayıcıydı ama Pikachu'nun gücü deliciydi. Charizard gücüne çok güvendiği için savunma yapmadı. Pikachu ise o küçücük bedeniyle Charizard'ın alevini yararak göğsüne vurdu. Leon kaybetti çünkü Ash'in ve Pikachu'nun limitlerinin olmadığını hesaplayamadı. Sonuç olarak Ash Ketchum bu savaşı sadece dostlukla kazanmadı. Sirfetch'in kalkanını, Dracovish'in çenesini, Gengar'ın hilelerini ve Pikachu'nun hızını mükemmel bir kompozisyonla yönetti. Leon en güçlü eğitmendi, evet, ama Ash en iyi savaşçıydı. Bu maç Pokemon tarihinin zirvesidir. Teknik strateji ve duygu hepsi bir aradaydı. Sizce Leon gerçekten tüm gücüyle savaştı mı? Yoksa Ash'e bilerek mi yenildi? Yorumlarda analizinizi bekliyorum. Ben Piksel Bey. Bir sonraki şampiyonluk analizinizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve abone olmayı unutmayın.